Selam, taze naneyi yemyeşil kurutmanın sırrını ve püf noktalarını veriyorum. Önce bol suyla güzelce yıkadım. Suyunun süzülmesi için yaklaşık bir buçuk iki saat kadar tezgahta beklettim. Sonra temiz bir bezin üzerine aldım. Hem yıkarken hem de çöplerinden ayıklarken yapraklara nazik davranmak çok önemli. Çünkü nane yaprakları kolay zedelenir. Zedelenen yapraklar da hemen kararır. Ayıklanan yaprakları bezin üstüne ince bir tabaka halinde yaydım. Videoda biraz üst üste gibi görünse de kamerayı kapattıktan sonra hepsini güzelce yaydım. Yaprakların üst üste gelmemesi de kararmayı önlemek için çok önemli. Ve en büyük sır, kesinlikle güneşe sermiyoruz. Naneleri gölge ve havadar bir ortamda kurutuyoruz. Güneş nanelerin rengini soldurur. Ortalama dört beş günde çıtır çıtır kuruyor. Kuruduktan sonra avucumun içinde ufalıyorum. İsterseniz makarna süzgeciyle ya da tel süzgeçle eleyebilirsiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Peki sen naneyi nasıl kurutuyorsun? Yorumlara bekliyorum.